Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam üç aylar başlamadan önce başında hangi dua yapıyordu? Allahümme barik lena fi Recebe ve Şa'bane ve bellighna Ramazan. Ey Allah'ım, barik lena, Recep ve Şaban ayını bereketli kıl, mübarek kıl, hayırlı kıl ve bizi Ramazan'a eriştir, amin. Amin. Arkadaşlar bak her sene söylüyorum bunu. Neyi söylüyorum? Hadis-i şerif söyleyen kim? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ben ne diyorum size? Ramazan ayı girene kadar. Unutmayın. Şimdiden ağzınıza alıştırın. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şa'bane ve bellighna Ramazan. Amin. Amin. Sabah akşam üç kere söyleyin. Dua çünkü da dua belayı def eder, dua ömrü uzatır, dua bereket verir. Dua, dua, dua. Aman ya Rabbel alemin. Acayip işler var. Fazilete duyunca zaten göreceksiniz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Recep Allah Celle Celaluhu'nun ayıdır. Şaban benim ayım. Ramazan ümmetimin ayıdır. Bazı kendini bilmez mealciler de işte bunlar uydurma. Öyle bir şey yok. Bilmem ne atıyorlar arkadaşlar. Sakın ha. Sakın ha. Yok uydurmaymış, bilmem kaydırmaymış, zayıfmış, şişmanmış. Faziletli hadislerde bak, faziletli hadislerde sakın ha sakın zayıf şişman bakmayın. Ya arkadaşım fazilet var ya, namaz. Sana diyor ki misal Recep ayında kılınacak iki rekat namaz. Faziletini söylüyor. Ya kılsan namaz zaten. Allah'ın emri namaz. Namaz sevap değil mi? E, sevap. Her türlü zaten kazanıyorsun. Ama adamlar ne yapıyor? Sırf sen o iki rekat namazı kılma diye. İşte Recep'te böyle bir namaz varmış, kılmayın arkadaşlar, böyle bir namaz yok. İşte Recep'te bir oruç varmış, tutunca şöyle böyle olmuş da tutmayın. Aman yarabbi sakın ha. Bu, bunları söyleyen kim arkadaşlar biliyor musunuz? Namaz kılmayan, oruç tutmayanlar söylüyor tabii ki de. Kendisi tutmuyor da bizi de tutturmayacak. Rabbim uzak eylesin, amin. Amin. Said İbni Cübeyr'in babasından rivayet eden bir hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Şüphesiz ki Recep Allah Celle Celaluhu'nun kendisine sevapları katladığı, tövbe edenlerden günahları sildiği, duaların kendisinden kabul edildiği ve sıkıntıların kendisine açıldığı büyük bir aydır. Heysemi, Alülkari, Allah Allah, Recep Risalesi'ne geçiyor arkadaşlar bunlar. Şimdi Recep Şerif'in ilk günü. Arkadaşlar faziletler çok önemli. Allah rızası için bak, başka bir şeye gerek yok. Allah rızası için iyi dinleyin. Ebu Said radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Ey Ebu Said, bu hayrı ne kadar çok ve bereketli, ne kadar büyük bir gün buyurdu Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam.
Ey Allah Resulü, bu bereket nedir diye sormam üzere Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Cibril'in bana bildirdiğine göre Recep ayının ilk gecesi olduğunda Allah Celle Celaluhu bir meleğe, dikkat edin, gerçekten şehru tövbe. Ne demek arkadaşlar? Şehru tövbe, tövbe ayı başlamıştır. Bu mübarek ayda Allah Celle Celaluhu'dan af isteyenlere müjdeler olsun diye seslenmesini emreder. Bak çok mesaj geliyor, çok arkadaşlar geliyor buraya. Oğlum bozuk işte, kızım bozuk, anam bozuk, babam bozuk mesajlar geliyor. Bak Recep ayı tövbe ayı. Recep ayında samimi olarak tövbe edene Allah Celle Celaluhu kesin affediyor. Hadis-i şerif. Net konuşuyoruz bak ha. Hadis-i şerif net, tövbe ayı. Dikkat et. Yani bu fırsatlar kaçmasın. Şimdi gelelim mevzuya. Recep'in günlerinden bahsedeceğiz. Sonra inşallah oruçları, namazları, zikirleri, fazileti hepsini anlatacağız. Rivayete göre Adem Aleyhisselam, Ya Rabbi vakitlerin ve günlerin sana en sevgilisini bana bildirir misin diye yalvardığında Allah Celle Celaluhu şöyle buyurdu. He şunu söyleyelim. Recep-i Şerif'in ilk gecesi ne zaman arkadaşlar? Perşembe. Aferin size. Beş kişi biliyormuş. Perşembe gecesi. Bu perşembe. Recep-i Şerif'in ilk gecesi. Cuma ilk günü. Cuma günü oruçluyuz. Oralara geleceğiz. Haberiniz olsun. Cuma günü oruçluyuz. Şimdiden kafaya yazın bunu. Allah Celle Celaluhu şöyle buyurdu. Günlerin bana en sevgilisi Recep ayının yarı günüdür. Allah Allah. Ne zaman arkadaşlar? Recep'in on beşi. Zaten onların hepsini size tek tek söyleyeceğiz. Hiç merak etmeyin. Arkadaşlar bak ne diyor? En faziletlisi bana Recep'in yarısı. Her kim Recep'in ortasında oruç, namaz ve sadakayla bana takarrub ve ibadette bulunursa, ibadette bulunursa benden ne isterse mutlaka ona vereceğim. Benden af isterse onu mutlaka affedeceğim. Ey Adem aleyhisselam, Recep'in yarı günü her kim namusunu koruyarak malından tasaddukta bulunursa, oruçlu ve zikir üzere bulunursa onun için diyor cennetten başka hiçbir karşılık yoktur. Bak günleri takip edin, Allah rızası için konuşuyorum. Nasıl ki ayları takip ediyoruz işimize geldiği zaman, neyden takip ediyoruz? Maaştan sebep tabi. Ya avans ya maaştan sebep takip ediyoruz. Ya da faturadan, neyse ne, yapacak bir şey yok kardeşim. Dünyalık olduğu zaman miladi takvimi takip ediyoruz. Şu kadar gün var, bu kadar gün var. Recep ayını takip edin. Cuma günü bir. Cuma'dan sayın arkadaşlar. Onu da ben söyleyeyim size. Hazıra konmayın. on beşinci günü oruç, zikir, sadakayla Allah Celle Celaluhu'ya kavuşana diyor cennetten başka bir karşılık yoktur. Bunu söyleyen kim? Allah Celle Celaluhu. Hazreti Hüseyin radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Aman ya Rabbi. Her kim Recep'ten bir gece bile ihya ederse. Bak Recep ayından bir geceyi bile. Bir gece derken bir gece yapıp gerisinde yatmayın. Bir gecenin sevabını bilin, otuz gece ibadet etmeye çalışın. Ama yapabildiğin kadar ayrı bir şey. Sana kendini otuz gün perişan et diyen yok. Ama iyi anlayın burayı. Her kim Recep'ten bir geceyi bile ihya ederse, gününü de oruçlu geçirirse, mesela yatsı namazını kıldın. Çok ağırlık geldi. İki rekat namaz kıldın. Ne namazı arkadaşlar? Gece namazı diye geçer. Uyuyup uyanırsan Teheccüd oluyor. Ama yatsıyı kıldıktan sonra uyumadan önce kılacağın namaz gece namazı niyetine geçer, yerine geçer. Bu da fazilettir. Recep ayı niyetiyle. Gündüzle oruçlu geçirirse Allah Celle Celaluhu ona cennet meyvelerinden yedirir. Cennetin ipeklerinden giydirir ve ona cennetin damgalı halis şaraplarından içirir. Ancak üç şey yapan müstesna. İyi dinleyin şimdi burayı. Bak Allah aşkına bir ay var fazilet. Baştan aşağı sevap. Ama bir şart var. Şu üç şeyi yapan müstesna. Bu üç şey yapan hiçbir sevaba erişemiyor. Tövbe ederse müstesna ama. Ama şimdi iyi dinleyin burayı. Bir şahsı öldüren ya da gece veya gündüz Allah Celle Celaluhu aşkına imdat diye Allah Celle Celaluhu adıyla yardım isteyen, işitme ona yardım etmeyen bir kişiyi öldüren Recep ayında hiçbir faziletten faydalanamaz. İki, mesela adam sana ya mübarek bir yardım et, ya Allah aşkına bir yardım et ya. Ya da Allah aşkına bir gel, bir işim var. Duyduğu halde gelmezse, yardım etmezse müstesna. Peşine din kardeşi diyor kendisine bir sıkıntısından dolayı şikayet ettiği halde gücü varken ona o derdi açmayan. Arkadaşlar ya var ya acayip işler ya. Bunları da yapmayalım be kardeşim ya. Hakikaten be. Recep-i Şerif'in ilk gecesi olunca hangi gece? Perşembe. Allah Celle Celaluhu ümmetime tecelli buyurarak günahkarları bağışlar. Tevbe edenlere ikram eder. Zikir edenleri kendisine manen yaklaştırır. İbadette gayret gösterenleri sürekli kendisine vasıl kılar. O geceyi ibadetle ihya eden sabaha bağışlanmış olarak çıkar. Ya arkadaşlar Perşembe günü zaten kandil da. Buradayız değil mi arkadaşlar inşallah? İnşallah. Bak Allah'ın adını verdim. Perşembe akşamı çok önemli gece. Recep-i Şerif'in hem başlangıcı da mübarek adamlar. Hem Regaib Kandili hem Perşembe Cuma bağlanan gece. Üç büyük müjde var o gece. Üç büyük müjde. O gece gelmezseniz ya geleceksin hadi Allah razı olsun adam da getirin. Kim olursa olsun. Gelme kimse bulamazsan beş yaşındaki kardeşini getir kardeşim. Hiç beni ilgilendirmez. Babanı getir. Amcanı getir. Dayını getir. Bul birini. Bakkalı getir. Kasabı getir. Manavı getir. Birini getirin. Çünkü acayip faziletler var.